Arkadaşlar selamun aleyküm. Keyifler yerindedir inşallah. Haliniz vaktiniz yerindedir. Geçenlerde çok güzel bir söz duydum. Bunun üzerine bir video yapmaya karar verdim. Sözde diyor ki insan ulaşamadığı her şeyin delisi, ulaştığı her şeyin ise nankörüdür. Yani gerçekten o kadar güzel bir söz ki hayatım boyunca hiçbir zaman unutmayacağım büyük ihtimalle bu sözü. Yani aynı şunun gibi örnek verebiliriz. Mesela çocuklarımız, gerçi benim çocuğum yok da daha olmadı. Ee, çocuklarınız diyeyim, markete gittiğinizde nasıl mesela anne bunu bana al, baba bunu bana al, böyle delisi divanesi olur, kendini yerden yere vurur onu aldırana kadar. Aldıktan sonra da mesela bir iki gün oynar, sonra kenara atar, böyle kırmaya çalışır. Kendimden biliyorum çünkü ben de e, çocukluk geçirdim. Kendi ço- oyuncaklarımı kırdığımı hatırlarım böyle. Çok güzel bir söz. Bu herkesin yaşadığı, herkesin geçirdiği bir şeydir diye düşünüyorum. Bizzat ben bunu hayatımda birçok kez e, tecrübe ettim. Gerek mesela bir en basitinden telefon aldığında veya bir araç aldığında onlara ulaşana kadar gerçekten büyük hayaller kuruyorsun, hevesin oluyor. Ulaştıktan sonra da sıradanlaşıyor. Mesela ben, biliyorsunuz bu bir hayvan kanalı. Ee, hayvanlara ulaşana kadar da o şekildeydi. İki tane buzayla başladım. Sonrasında mesela ya üç dört tane olsa nasıl olur? E, üç dört tane oldu. Sonradan hadi beş altı tane olsa nasıl olur? E, hep ulaştıkça insan daha fazlasını istiyor. Yani insanoğluyuz, aç gözlüyüz, yani nefis sahibiyiz. Maalesef hiçbir zaman da bu geçmeyecek. Yani çiğ süt emmişiz sonuçta. Bunun üzerine bir video yapacağım. Ee, bir de kelli hastalığı başlayan bir tane buzağı vardı ya. Ona şey tedaviye başlayacağım. Geri kalanını da çiftlikten çekerim. İşletmeye geldim. Babamın üşengeçliğini görüyorsunuz mu bak. Bismillahirrahmanirrahim yazmak istemiş. Sadece bis yazmış. Baba niye böyle yazdın diyorum. Ee, o kadar okudum aklıma geliyor diyor. <laughs> Evet. Şuraya her girdiğimde şu heyecanı yaşıyorum ya. Selamun aleyküm. Bakalım durumları ne? Şimdi motor yağı aldım buzağıya. Süreceğim buna. Bir de kantron yağı vardı buralarda. Onu bulabilirsem ikisini karıştırıp süreceğim. Bu sefer iğne yapmayacağım. Geçen sene iğne yapmıştım. En iyisini yaptım. Ama ve lakin ee, İğne yapmama rağmen bak şuradaydı hayvan. Buraya diğer diğerlerine bile geçti. Hatta bu da geçirdi kelli. Buna hiç iğne yapmadım. Ya da bunun yanında bir tane vardı simentel. Ona hiç yapmadım bunların birisine. Sadece yanık yağ sürdüm. Ee, bir de böyle arada kantron yağı sürüyor muydum? Şimdi bir sene geçti, tam hatırlayamıyorum. Ee, motor yağı da işe yarıyor. O yüzden dedim ki anasını satayım, boşuna masraf olmasın. Ben bu sefer bunlara sadece sadece şu anda şu an sadece bunda da büyük ihtimalle hepsine geçer diye tahmin ediyorum. Hangine geçerse yapacağım. Çünkü hayvanların gelişiminde, yemesinde, içmesinde herhangi bir etki etmiyor bu kellik gördüğüm kadarıyla. Şimdi kendim de tecrübe ettim ya. Ondan dolayı bu şekilde yapacağım. Şöyle bir birazdan bir şunların altlarını temizleyeyim. Şu buzağa bakayım bakalım. Allah'a şükür bak. Bakışları güzel. Önündeki yemi yemiş mi? Bakalım. Duralım. Çok az bir yem kalmış. İğne de büyük ihtimalle bunu strese sokuyor olabilir. İğneyi yaptıkça e, ayarı kaçıyor herhalde. Hiç kimsenin bilmediği özel gücümü gösteriyorum. Sakın bir yerde paylaşmayın. Gündeme gelmek istemiyorum. Okus pokus. Nasıl? Saniyeler içinde tertemiz oldu. Tabi biraz daha bir eksiklikler var. Şimdi altlarına biraz da saman atayım ki yattıklarında üşümesin. İşleri hallettim. Artık sıra kelleye geldi. Şimdi veterinerlerle konuştum. Veteriner samimi olduğum bir abim. Ben iğne vurmayacağım. Böyle yanık yağ süreceğim dedim. Kantron yağı süreceğim dedim. Bu süreçle ilgili sağ olsun bana bilgi verdi. Ben de bu bilgileri sizinle paylaşayım. Şimdi <clears throat> arkadaşlar, kellik başladığında kırk beş gün boyunca ürermiş. kırk beş gün sonunda bu kellik pik yapıp ondan sonra yani bitmeye başlarmış. Şimdi ben geçen sene kendim iğne yaptığımdan dolayı biliyorum. Ee, iğne yapsam bile diğer hayvanlara geçti bu şekilde. Yani üremeye devam etti. Ee, yanık yağ sürdüm. Belki de bu bitiş dönemine yaklaşmıştır. Ondan dolayı fayda sağlamış da olabilir. Ee, o yüzden ben yine de yanık yağ süreceğim. İğne yapmayacağımı söyledim. O da bir şey olmaz dedi. Yani iğne yapsan da yapmasan da sadece iğne geliş, yani üreş, nasıl desem, ürüyor ya bu kellik. Üremesini durdurur dedi. O yüzden e, her halükarda üreyeceğinden dolayı geçen, yani tekrar tekrar söylüyorum, <laughs> iğne yaptım, üremeye devam etti. Ben bu sefer iğne yapmayacağım hayvanlara. Sadece yağ süreceğim olanlara. Her halükarda zaten kendiliğinden geçiyor.
Şimdi yağını hazırlayacağım bunların. Yani bunların diyorum, sadece şunda, birazcık da bunda var. Bunlar yine bilmiyorum, büyük ihtimalle aldığım yerde e, bir tane kel buzağı vardı. Ondan geldi herhalde. Ama şöyle bir şey diyor. E, geçen seneki hayvanlarda da kellik çıktığından dolayı kellik artık bu dama yerleşti, buradan gitmez diyor. Yapacak bir şey yok. Bunları kestirdikten sonra ben tekrardan buraları güzelce dezenfekte edeceğim. Yani geçer geçmez bilmiyorum ama e, bundan sonra burada bulunur bu şey diyor, yani kellik hastalığı. Yanık yağı sürdüm. Kantron yağını bulamadım ya. <laughs> Ne yapıyor bu? İnşallah tez zamanda şifa bulursunuz. Buna da sürdüm. Bunun da gözlerinin kenarlarında vardı. Yapacak bir şey yok ya. Bunların hepsine geçecek ama önemli bir hastalık değil. Önemli olan e, şu ikisiydi. Bu zaten Allah'a şükür baya baya atlattı. Yani bunda bir şey kalmadı diyebiliriz. Bir tek şu diğer gerideki bunda var. Çok az bir problem. Yanaş bakalım. Şöyle yanaş. Yavaş oğlum, ne yapıyorsun ya? Yanaş. Yanaş. İnşallah bu da iyi olacak. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İşleriniz kolay, kazançlarınız bereketli olsun. Tekrardan görüşmek üzere.